Üç ban direkt. üç <laughs> haritayı da banlayalım yeter bak. dört lan artık dört oldu. Mirage'ı da ban.
Yine biz mi banlıyoruz?
Ananı sikeyim.
Banla Mirage'ı banla.
Beyler hayatımız sikilir bak.
Abi
Mirage Vertigo diyorum ben.
Hayatımız
Mirage Vertigo, Mirage Anubis.
Ya umurumda değil, ben Inferno banlayacağım.
Inferno oynamayacağım ya ben.
Vertigo bandı Vertigo. <laughs>
<laughs>
Hayatımız sikilecek.
Ya Ancient gireriz, Anubis gireriz abi, ne sikilecek hayatımız, bir şey olmaz ya.
Ha, aynen.
Yok
Nuke Vertigo
Nuke Vertigo
hayır, Nuke.
bırakmazlarsa, Nuke Vertigo
kalacak değil mi?
Nuke Vertigo.
bırakmadıkları sürece hayatımız sikilmeyecek. O da çok düşük bir ihtimal.
Nuke Vertigo kaldı bile şu an.
Nuke Vertigo kalırsa oynamam.
Vertigo Nuke.
Vallahi oynamam.
Vert Vertigo Nuke.
Yemek ısıtır ar- arkada dizi izlerim. Sikimde olmaz.
Vertigo Nuke. Vertigo Nuke.
Abi
Aa,
Abi yok
görüşürüz.
aa.
Vallahi oynamayacağım.
artık ya, yok artık.
Gel gel.
Oynamayacağım amına koyayım. Ben yemek ısıtmaya gidiyorum.
Gel abi Vertigo oynayalım gel. Gel orası çocuğu gel şuraya.
Siktirin gidin amına koyayım ya.
Gel şuraya.
Yok artık.
Oynamıyorum ben amına koyayım.
Gel ya gel sikerim ha. Yok öyle bir şey. Vertigo oynayacağız gel.
Yok artık.
Mal mısınız amına koyayım?
Gel Vertigo oynayacağız gel.
Ya Dusk'ı girelim demiştim ya.
Saçımı ekledim Saçımı ekledim de.
Neyse al defol abi.